Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bir yeni yamayı da sizlerle beraber bu videoda inceleyeceğiz. E157 yaması yayınlandı. Beta olarak yayınlandı sevgili dostlar. Bu yamamıza detaylı bir şekilde bakacağız. Oyunumuza ne gibi yenilikler geldi, ne gibi değişiklikler bizimle buluştu. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Size ufak bir tavsiyem, bu yamalarınız E versiyonu olmadan, yani resmi olarak yayınlanmadan beta'da kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Save dosyalarınız bozulabilir, oyunda crashler olabilir. Dolayısıyla bu yamanın yayınlanmasını beklerseniz sizin için çok çok daha iyi olacaktır. Evet sevgili dostlar, E157 yamasını incelemeye geçmeden önce sağ üstte kartlara bırakıyorum. Geçtiğimiz gün Ümit Hocam ve Taygun Arda Hocam'la beraber güzel bir Bannerlord'la ilgili söyleşi yaptık. Oyuna gelecek yenilikleri konuştuk. Oyunun daha neler beklediğini, bizi oyunda nelerin beklediğini, gelecek DLC'lerden bile bahsettik. Onu da sağ üst kartlara bıraktım arkadaşlar. E157 yamasını şimdi hep beraber inceleyelim dilerseniz sevgili dostlar. Şimdi arkadaşlar yine öncelikle tabii ki birkaç tane crash'i düzeltmişler. İşte Takteos'u kurtardığımızda tutorial'daki bir crash varmış, onu düzeltmişler. Bazı imparatorluk köylerine girdiğimizde crash'ler oluşuyormuş, onu düzeltmişler gibi hataların birçoğunu düzeltmişler, oyundan atan hataların. Yine burada bir performans yenilemesi görüyoruz, performans güncellemesi görüyoruz. Burada dünya haritasında özellikle gezerken sıkıntı çeken arkadaşlar için güzel bir haber. Çünkü bu dünya haritasında gezerken özellikle karlı bölgelerde falan bayağı bir FPS droplar yaşanıyordu. Artık o droplar yaşanmayacağını düzelttiklerini söylemişler. Yine aynı şekilde savaş haritasına girdiğimizde bazı sıkıntılar yaşanıyordu. Onları düzeltmişler. Memory leak'ler oluyormuş. Onları düzeltmişler. Campaign haritasının performansını arttırmışlar. Artık save time'ını, yani oyunu save etme zamanınızda oluşan sıkıntılar, böyle takılmaları falan düzeltmişler. Save etme zamanına ilgili ayarlar yapmışlar. Bunlar en azından güzel yenilikler. Oyunun performansında gün geçtikçe zaten güzelleşiyor. Şu anda 1.5.6'da biz oynuyoruz akşam yayınlarda. Gayet akıcı bir oyun oynuyoruz. 1.5.7'de bu herhalde daha da akıcı bir hale gelecek. Bir diğer sizin çok sorduğunuz, merak ettiğiniz Türkçe dildeki güncellemeler 1.5.6'da gelmişti. 1.5.7'de onları biraz daha güncellemişler. Artık Türkçemiz daha düzgün bir şekilde gelecek. Şimdi yeni iki Sturgia armoru eklenmiş arkadaşlar. Batanyalılara armor eklemişler. Bu yeni gelen armorlardan zaten bahsediyoruz. Şu anda ekranda da görüyorsunuz. Oyunda armor çeşitliliği, yani bu zırh çeşitliliği gitgide artıyor. Bu tabii ki görsel anlamda bize de keyif veren eğlenceli bir not olarak bunu da düşelim.
Bazı işte Batanya evlerini düzeltmişler. Batanya evlerinin görünüşlerini düzeltmişler. İç mekanların, savaş alanlarının görünüşlerini düzenlemişler. Bunları daha güzel hale getirmişler. Daha detaylı modeller haline getirmişler. Ayrıca arkadaşlar burada bazı önemli noktalar da var. Özellikle bu yamada bizim karşımıza çıkan oyunda bazı tekstür hataları oluşuyordu arkadaşlar. Onu da düzeltmeyi başarmışlar. Ayrıca arkadaşlar şimdi ekranda da göreceğiniz üzere artık haritamızda bazı hero'larla konuşurken, bazı işte quest'leri yaparken falan konuşma ekranında sesler çıkacak. Yani voice lines burada bahsettiği artık bazı quest'leri alırken işte İstina'dan şuradan buradan lordlarla falan ilerleyen düzeylerde konuşmalar çıkacak. Bu zaten daha önceki Bannerlord'un yayınlamış olduğu tanıtım videolarında yer alıyordu. Şehrin içinde haydutlarla falan konuşuyorlardı. Bunların geleceğini az çok biliyorduk. Hatta oyunun ilk çıktığı zamanlar bunlar da vardı. Şimdi onları tekrar eklemişler. İstina özellikle şu anda konuşuyor. Ve diğer zamanla da zaten bunu röportajımızda da sormuştuk. Zamanla bütün oyundaki karakterlerin ufak tefek konuşmalar yapacağını, seslendirmelerin bizimle buluşacağını bahsetmişlerdi. Onlar da gelmeye başladı. Bu da güzel bir yenilik olarak oyunumuzda yerini almış. Şimdi sevgili dostlar, aynı zamanda GPU kullanımını, ekran kartınızın memorisini, hafızasının kullanımını daha da düzenlemişler, düzeltmişler. Bu da güzel bir seçenek olarak gelmiş. Artık oyunu save ve load ederken klavyenizden kısa yollar ayarlayabileceksiniz. Bu da farklı bir değişiklik olmuş. O performansınızı düzeltmişler. Artık oyunda arkadaşlar tabii kısa yollar kullanılıyor. Q, Q'du, A'di, Z'di, C'di falan filan. Bunların arasındaki geçişlerdeki performans sorunlarını da düzeltmişler. Onun dışında Face Generation, yani yüzünüzü yaparken de artık kısa yolları kullanabiliyorsunuz. Bunlar tabii ufak tefek, biraz daha önemli değişikliklerden size ben bahsetmek istiyorum ki çok da keyifli değişiklikler gelmiş 1.5.7 ile beraber. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı da bir görevi düzeltmişler. O görevlerde oluşan bug'ları düzeltmişler. İşte tekrar tekrar aynı görevi yapıp para kazanma olayını düzeltmişler. Aynı görevi defalar veya yaptığınızda tamamlanmama sorununu düzeltmişler. Bazı şehirlerin yönetim ekranında o şehri yöneten valinin görünmemesi sorunu falan filan, bunların hepsini düzeltmişler arkadaşlar. Şimdi bu da önemli bir değişiklik olarak oyunumuza etki etmiş. Savaş ve kuşatmalarda artık savaş ve kuşatmalarımız %33 daha uzun sürecek. Yani Kuşatmaları yaparken hazırlık aşamasında hani kuşatma başlıyor diyor. Şu an ekranda da gösteriyorum. O %33 daha uzun sürecek arkadaşlar. Yani kuşatmalar artık daha uzun süreceği için size daha fazla lord saldırabilir veya siz kalenize zamanında yetişip savunmanızı yapabilirsiniz. Aynı zamanda da yine burada bir değişiklik olmuş. Being wounded dediği yaralanma olayı. Yaralanma olayını %10 daha az düşürmüşler arkadaşlar. Hem de yani ama bunu tabii trooplarda yani birliklerde düşürmüşler. Hem savaş sırasında hem de simulate ettiğinizde %10 daha az yaralınız olacak artık. Bu atlı okçuların çok yakında doğması, bu da fiziği tabii zorlaması sorunu varmış. Onu da düzeltmişler arkadaşlar. Çünkü bazen bana da şikayetler geliyordu. Hani yeni savaş alanlarında özellikle böyle ordular çok yakın doğuyor. Doğduğu için de oyuncular, askerler hızlı bir şekilde ölüyor diye. Artık o sıkıntı da bitmiş sevgili dostlar. Ayrıca 31 Engineering perki yani mühendislik perki düzenlenmiş. 31 yeni Engineering perki eklenmiş. Artık Engineering perki daha çok çalışacak. Onun dışında haydutluk perkiniz artık yağmalama falan yaptığınızda daha iyi çalışacak. Size daha çok experience kazandıracak. Friendly Fire yani arkadaşınıza yanlışlıkla vurduğunuzda XP <laughs> kazanıyormuşsunuz. Onu düzeltmişler arkadaşlar. O da artık düzelmiş. Artık arkadaşınıza yani oku kendi adamınızın kafasına attığınızda herhangi bir şekilde experience kazanamayacaksınız. Perklerle ilgili de birçok sıkıntıyı düzeltmişler arkadaşlar. Özellikle izcilik olsun, işte ticaret olsun, taktik perki olsun. Bu tarz perklerimiz de oyunda artık daha efektif bir şekilde yer alıyor. Şimdi çok önemli bir yenilik. Oyuna da oldukça keyif katacak. Çünkü biliyorsunuz ki çocuğumuz olduğunda çocuğun <laughs> büyümesi için 18 yıl bekliyorduk ve çocuğa hiçbir şey yapamıyorduk. Artık oyuna çocuk yetiştirme sistemi, daha doğrusu çocuk eğitme sistemi diyelim biz buna. Çocuk eğitme sistemi getirildi. Çocuğunuz 2, 5, 8, 11, 14 ve 16 yaşlarında farklı eğitimler verebileceksiniz. Mesela işte çocuğunuzu işte okçuluk alanında eğitebileceksiniz, talim alanında eğitebileceksiniz, idarecilik alanında eğitebileceksiniz, taktik alanında, ticaret alanında gibi bu seçeneklerle çocuğunuz büyürken alacağı skill pointleri siz eğitimlerle verebiliyorsunuz. Bence bu oldukça eğlenceli olmuş ve en azından artık çocuğumuzla aramızda bir bağ da oluşturacak. Biliyorsunuz ki ölme açık oynadığınız zaman öldüğünüzde çocuğunuzu yönetiyorsunuz veya işte kardeşinizi yönetiyorsunuz. Artık bununla beraber oyunda çocukların daha aktif olacağını söyleyebilirim. Bence bu oldukça güzel bir şekilde oyuna eklenmiş. Çok da keyifli bir eklenti olmuş olduğunu söyleyelim.
Ayrıca sevgili dostlar, artık NPC partileri, yani birlik kurdurduğunuzda veya başka bir herhangi bir işte haritadaki NPC partileri trupları, yani birlikleri sürekli atlıya upgrade ediyordu. Artık atlıya upgrade etmeyecek arkadaşlar. Infantry, Ranged, işte atlı, yani piyadesi, okçusu, atlısı farklı farklı olan belli bir oranda upgrade yapacak. Yani böyle adamın ordusuna girdiğinizde full piyade, full okçu veya full atlı görmeyeceksiniz. Bunların hepsinin böyle düzenli bir şekilde yayıldığını göreceksiniz. Orantılı bir şekilde upgrade'in yapılacağını. Bir de biliyorsunuz ki bazen böyle NPC'lerin yanında at olmamasına rağmen atlıları upgrade edebiliyorlardı. Oyunda da bu bir bug'tı. Bunu da kaldırmışlar arkadaşlar. Bence bu da güzel olmuş. Bir diğer konum, şahsen ben bunu <laughs> görmedim ama oyunda dükkanlar çok fazla para kazandırıyormuş. Bug varmış. Dükkanların kar getirdikleri karları düşürmüşler arkadaşlar. Vallahi biz hep zarardaydık yani, bize hiç öyle karlar gelmedi ama onu da düşürmüşler. Bunu da not olarak düşelim. Şimdi krallık ve diplomasi alanında oldukça güzel yenilikler var 1.5.7 ile beraber. Onlardan bahsedecek olursak arkadaşlar, artık savaş ve barış olayları, savaş ve barış ilan edildikten sonra bunların süresi, yani savaşın süresi de olsun barışın süresi de uzatılmış. Yani siz mesela biriyle barış imzalıyorsunuz, çat 2 dakika sonra oyunda size tekrar savaş ilan ediyor. Bu olayı kaldırmışlar. Artık mesela gücü sizden düşük olan veya zayıf olan krallıklar daha fazla agresif davranmayacak. Yani adamın, sizin gücünüz 1500'lerde, 2000'lerde, adamın gücü 300'lerde, 500'lerde sürekli size böyle savaş açıyor ya kafasına göre. Artık bunu açamayacak arkadaşlar. Çünkü daha güçsüz olan krallıklar daha pasif bir bağlantıya, daha pasif bir davranış moduna geçecek arkadaşlar. Bu da çok güzel. Aynı zamanda da artık lordlarla mesela aranızdaki ilişkiler, bu sadece sizin için değil, lordların, NPC lordların da birbirlerindeki arasındaki ilişkiler agresif davranışı tetikleyecek. Yani sizin bir lordla aranız iyiyse, o lord sizin klanınızda olmasa bile savaş sırasında sizin köylerinizi yağmalamayı daha çok tercih etmeyecek anlamına geliyor. Aynı şey tam tersi için de geçerli. Dolayısıyla aranızı iyi tutmak size çeşitli oyunda, savaşta avantajlar sağlayacaktır. Aynı şekilde barışta da avantajlar sağlayacaktır. Bu da bence çok güzel bir olay olarak oyuna eklenmiş. Artık atlı askerlerin hızını %40'tan %60'a çıkarmışlar. Haritadaki ilerleme hızını. O da bence çok güzel olmuş. Biraz daha hızlandırmışlar. Speed bonusu, daha doğrusu atlı askerlerin speed bonusunu arttırmışlar.
İsyandaki isyancılardan oluşan klanlar artık evlenemiyor ve çocuk yapamıyorlarmış. Çünkü onlar isyancıymış. O şekilde kalacaklarmış. Bu niye böyle oldu bilmiyorum. Ama bence güzel mi kötü mü? Valla orası tartışılır. O konuda şu anda oyunda oynamadan bir şey diyemeyeceğim. Çünkü isyancılardan oluşan adamlardan oyunda sonuçta Lord gibi bir takım adamlar çıkıyordu. Ben bunları mesela klanlama çekmeyi düşünüyordum. Herhalde artık bunları çekmeyi düşünmem. Çünkü çocukları olmayacak, bir şeyler olmayacak ama tabii nasıl ilerleyecek bunu göreceğiz. Evet, bazı ileri gelenler oyuna çok fazla güçle başlıyorlarmış arkadaşlar. 200'ün üstünde hatta. Bunu da düzeltmişler. Artık oyuna başlarken bu ileri gelenler yani soylular %60 influence, 200'de güç gibi, 100-200 hani arası gibi hem influence yani %20'ye %60 gibi böyle bir dengeleme yapılmış. Sonuçta bu da daha güzel olmuş. Çünkü her lordun gücünün yani yönetme gücünün çok fazla olması oyunda bazı dengesizliklere yol açıyordu. Bunu da düzeltmişler. Castellan Office bu kalelerimizde ve şehirlerimizde yaptığımız güncelleme. Bu güncelleme sayesinde artık 10, 20 ve %30 olarak içerideki garnizonun haftalık ücretinde düşüşler yaşanacak arkadaşlar. Bu mesela işe yaramıyormuş. Artık çalışıyor. Dolayısıyla garnizonun getirisini bu şekilde ayarlayabileceğiz. Arenalardaki işte altın kazanma olayları düzeltilmiş. Birçok alanda aslında düzeltilme yapılmış. 1.5.7 gayet güzel bir şekilde geliyor. Yine questlerde birçok düzeltilme yapılmış ama tabii ana main questlerle ilgili çok bir bilgi yok arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Artık bir de arkadaşlar şimdi şöyle bir yenilikten bahsetmişler. Bu kalelerde ve şehirlerde quick talk yapıp gittiğimiz, yanına gittiğimiz adamların şehrin merkezinde saçma bir yerde görüşüyorduk ya. Adam mesela demirci ise demircisinde görüşeceğiz. Adam orada mesela işte atıyorum derici ise dericisinde görüşeceğiz. Adamın orada dükkanı neredeyse orada yakında orada görüşeceğiz. Bunu da oyuna eklemişler. Eklemeye çalışıyorlarmış. Yakındaki ileride gelen şeylerle de yamalarla da oyundaki yerini alacakmış. Ondan da bahsetmişler sevgili dostlar. İşte bazı empire yani imparatorluk lordları savaşa girerken kasketsiz giriyormuş falan. Onları düzeltmişler. Bayağı bir arkadaşlar aslında düzeltme gelmiş. Yenilikler de gelmiş. 1.5.7 performans olarak nasıl onu da göreceğiz. Canlı canlı zaten her akşam yayın yapıyoruz. Yayınlarımızda da bunları göreceğiz arkadaşlar. 1.5.7'yi de test etmek istiyorum. Bir an önce de geçerim herhalde tahmin ediyorum. Tabii ben modları da takip ettiğim için modların güncellemelerini bekliyorum. Modların 1.5.7 versiyonları yayınlandığı anda 1.5.7'yi de yayınlarımızda göreceksiniz canlı canlı. Dilerseniz bu videomuzu da burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha çok böyle içerik gelsin istiyorsanız like'ınızı bizden esirgemeyin. Abone olursanız da çok sevinirim. Abone sayımız hızla artıyor. Turkish Player ailesi olarak çok büyük bir aile haline geldik. Geliyoruz, geleceğiz, geldik. Oldukça da keyifli. Aşağıdaki linklerden de sosyal medyamız, Discord'umuz, Instagram'ımız oradan da bekleriz sevgili dostlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bannerlord'lu günler diliyorum. Bye.